Bu sokak röportajlarını,
Dolabını al, sigarasını al.
İşte böyle mi olmalı abi?
bak
Böyle
Ama sen halka
sokak
mi olmalı?
kızıyorsun.
röportajlarını yapan arkadaşları zaten o senin sermaye finanse ediyor, anlıyor musunuz?
Bizi bilgi sermaye vermiyor abi. Bu adam ne yapıyor ben sana söyleyeyim.
Bir dakika, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Evet, bizi nasıl finanse ettiklerini söyler misin abi?
Sermaye nasıl oluyor ben anlatayım mı?
Nasıl finans?
Bir ithamda bulundun, ithamını ispata davet ediyorum seni. Bizi kim, nasıl finanse ediyor? İspat.
Çok çok basit, çok basit.
Buyur, basit, anlat. Lütfen, lütfen.
Bu şekilde milleti provoka yapan bir kişileri kesinlikle, kesinlikle bunları göre göre
Biz provokasyon mu yapıyoruz yani? Provokasyon yapıyoruz. Şimdi ben o zaman finans kaynağımızı söyleyeyim mi sana? Finans kaynağımızı.
söyle halk mı?
Amerika.
Amerika.
Bizim finans kaynağımız Amerika.
O bütün Türkiye'nin finans kaynağı aslında.
Bir dakika be abi. Bir dakika.
Eğer
Buyur, buyur abi.
Konuşabilir miyim?
Buyur.
Şimdi %100 bilmiyorum ama İsrail'in kullandığı uçakların yakıtları Türkiye'den gidiyormuş.
abi Irak'tan 100 oldu 3 taşı
Şimdi burada herkesin bak herkesin cebinde ATM kartı var, Visa kartı var.
Tabii.
Hepsi de İsrail menşeli, tamam mı?
Hepimiz oraya çalışıyoruz. Tabii.
Gidersin kardeşim, iptal edersin kredi kartını. Tamam mı? Meclis lokantasından, TY'den bütün Coca-Cola'ları falan kaldırırsın, almazsın, Starbucks'lara gitmezsin, tamam mı?
Boykotun alası öyle yapılır o zaman. Doğru söylüyor, evet.
Şimdi bir dakika bak. Şimdi diyorlar ki Atatürk. Kardeşim ya Atatürk ne yapmış ya? Biz Türk'üz Türk, biz Osmanlı değiliz.
Abi fark etmiyor musun?
Bak
Biz
3 günde gündemi
bak bir dakika bir dakika müsaade et.
Osmanlıyız.
Bak
değiştirmeye çalışıyorlar.
Nasıl değiliz?
Osmanlı değil
Türk Kara Kuvvetleri'nin
Hayır, siz yanlış anladınız.
ailedi.
Nereden geldi?
kuruluşu, Türk Kara Kuvvetleri'nin kuruluşu 2500 yıla dayanıyor.
Atatürk neydi?
Bak bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Atatürk Osmanlı değil miydi?
Bak Türk Kara
Atatürk
Tamam da vatandaşı neydi
Kuvvetleri
neydi?
hacı?
2500 yıla dayanıyor bak.
Atatürk Osmanlı'nın askeriydi.
2500. Bak Osmanlı değil bak. Bak insanlar yanlış biliyorlar.
Osmanlı aile vardı.
Bir dakika bir dakika bak hocam bir dakika bak.
Lütfen, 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 lütfen.
Bak.
Dinleyelim, dinleyelim.
Bak lütfen bak bu çok önemli bak.
Sonra fikri olan söylesin sonra.
Türk Kara Kuvvetleri
İbaret değiliz yani. Daha
Osmanlı'dan ibaret.
2500 yıllık bak çok önemli bir şey.
evvelimiz de var.
Biz Osmanlı değiliz, biz
Ondan önce de var.
Değiliz tabii.
Türk'üz.
5000 yıllık tarihimiz var bizim.
Osmanlı Türklerin içinde bir devlet.
Osmanlı aile usta.
Ya Osmanlı bizim liderimiz değil.
Aileydi. Nasıl Türkiye Cumhuriyeti yönetildi de aile.
Mesela Alparslan var, Selçuklu, Selçuklu da bizim. Sen gelmişsin Osmanlı'ya dikilmişsin. Abdülhamit diyorlar. Kardeşim Abdülhamit zamanında zaten Osmanlı'nın yarısı gitmiş. Yani yok Atatürk kaptırmış bilmem ne yapmış ya. Tutsaydılar da dursaydı o zaman. Atatürk ne yapmış ben anlamıyorum. Onu da geç. İstanbul seçimlerinde bütün köprülere, yollara kimlerin resimlerini astılar?
Ben Ayasofya'ya giremiyorum şu an.
Ekrem kazanana kadar kimlerin resimleri vardı? Ya putluktan bahsediyorlar bir de. İnsan biraz elini vicdanına koyar ya. Ya bütün köprülerde, otobanlarda, yol kenarlarında, panolarda benim resmim mi vardı? Allah aşkına Ekrem Başkan kazanana kadar. Ya biraz el vicdan ya. Ya partizan konuşmaya gerek yok kardeşim. Memleketin hali çok kötü. Yani biz istiyoruz iyi olsun ama şimdi ben dese ben Fenerbahçeliyim. Ben Fener'i tutsam ne olur? Ya Fener şampiyon olamadıktan sonra.
Başkanlar para götürüyor.
Şimdi bak çok önemli bir şey söylüyorum abi.
Şimdi abi benim bak mevzunun çok dışına çıktık.
Çok çıkmadım aslında.
Çok çıktık. Ben soru cevap gidelim.
Şu an var ya burada aslında partizan kavgası var.
Ben şimdi arkadaşım yanlış anlama.
Estağfurullah.
Şimdi ben işte Coca-Cola'ya teşvik verilmiş. Ben bunlar niye verildi ben sormuyorum zaten.
Ben söyleyeyim abi, ben söyleyeyim.
Hayır bir saniye abi. Ben sorumu sorayım ondan sonra cevap ver.
Tamam, tamam abi.
Niye teşvik verilmiş? Niye İsrail'le işte efendim ticaretimizi durdurmuyoruz? Bunu ben sormuyorum.
Biz de soruyoruz.
Anlatabildim mi?
Biz de soruyoruz.
Ben sormuyorum.
Onda sıkıntı yok.
Sen gider eğer ki efendim bir kafede kahve içen vatandaşın kahvesini tekmelersen, tokatlarsan, oraya gidip bu ticareti durdurmayanlara tepki vermezsen, Bu ticareti tepki vermezsen, anlatabildim mi?
Yanlış, yanlış, yanlış. Yanlış, kesinlikle yanlış.
Sen söyle, Coca-Cola'ya verilen teşvik karşısında sessiz kalırsan devlet iptal eder etmez, ona ben karışmam.
Mesela siz bir saniye, siz bunun için ne yapıyorsunuz mesela?
Niye? Ben niye de ver? Bak yayın yapıyorum.
Sizin için.
Yayın yapıyorum.
Ama yaptığınız yayının anlamını biliyorum.
Evet, yayın yapıyorum. Evet.
Yani yaptığınız yayın şu anda mesela bu boykot ya da hani bunları sadece biraz politize etmek için yaptığınız bir
Ne anlamda yapıyorum? Ne anlamda yapıyorum abi? Evet.
Haber kanalları vermediği için mecbur da yapıyoruz.
yayın. Mesela siz burada bunların yanlış olduğunu, aslında böyle yaparsak daha doğru olabileceği
Evet.
Halk bilinçleniyor.
gibi.
Aynen.
Mesela burada işte McDonald's'tı, işte Strasbourg'tu, bunların işte doğru olduğunu fakat bu yapılan sert müdahalelerinden yanlış olduğunu herkes, hani Müslüman olman bile gerek yok.
Aynen. Tabii.
Bugün Hristiyanlar camilerden ezan okunacağını, kiliselerden ezan okuyacağımızı söylüyorlar. Yahudiler protestolara katılıyorlar. Biz Müslümanlar Strasbourg.
Abi biraz şey olmayalım ya. Yani biraz şey olmayalım. Starbucks dediğiniz marka ortağı
Evet.
Kuvvet ortağı.
kim abi?
Kuvvet.
Kuveyt.
Kim abi ortağı?
Kuveyt.
Peki Kuveyt Türk'ün içinde devletin hisseleri var mı abi? Var. Var abi. Abi neyi konuşuyoruz ya? Gözünü seveyim.
Ama şöyle söyleyeyim. Ama bak sadece bir farkındalık.
Hiçbir bilgi sahibi olmadan, hiçbir bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmak çok yanlış bir şey.
Bak toplumu, bak bugün sen sesini çıkartmazsan yarın sana başına bir şey geldiğinde sana ses çıkartacak kimse bulamayacaksın etrafında.
Biliyor muydun? Biliyor muydun? Biliyor muydun? Bak uyandırıyorum ben seni abi. Evet.
Anlıyor
Tamam bir ses
Evet.
musun?
çıkartıyoruz zaten. Onlara kızıyoruz.
Evet.
Kime kızdığını, siz kime kızdığınızı farkında bile, kime kızdığınızı,
Silah baronlarına kızdın mı sen bugüne kadar? Bir tane silah baronuna kızabildin mi? Aşiret ağalarına kızabildin mi? Dünyayı bunlar rezil ediyor. Zenginlere kızabildin mi? Ali Koç'u ismini alabiliyor musun? Vehbi Koç'u söyleyebiliyor musun? Bunlar da İsrail'e en büyük ticaret yapan bunlar. Ama sen kıçı kırık bir kahve için halka kızıyorsun. Bu zenginlere bir gün kızdın mı?
ama şöyle bir şey, hayır şunu söylüyorum size bak. Bak bu sokak röportajlarını,
Zenginlerin firması bütün dolabını al, sigarasını al.
İşte böyle mi olmalı abi?
bak
Böyle
Ama sen halka
sokak
mi olmalı?
kızıyorsun.
röportajlarını yapan arkadaşları zaten o senin sermaye finanse ediyor, anlıyor musunuz?
Bizi sermaye vermiyor abi. Bu adam ne yapıyor? Ben sana söyleyeyim.
Bir dakika, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Evet, bizi nasıl finanse ettiklerini söyler misin abi?
Sermaye nasıl buluyor ben anlatayım mı?
Nasıl finanse ediyor sizi?
Evet, evet. Hı.
Sizi bütün her taraf mesela nasıl diyeyim, sokakta açız açız diye bağıranlar var.
Hı. Hı. Evet, evet,
Tamam mı?
Ha he.
evet.
Mesela devletin valileri var, belediyeleri var.
He yok mu şimdi?
Evet.
Gidelim.
Hı.
Gidin,
Hı.
Vermiyor.
Hayır, finansa gel.
ihtiyacı olan ihtiyaçlarını bir saniye karşılıyor.
Abi lafı çarpıtma.
Ya bak şimdi herkesi karşılar.
Bizi kim nasıl finanse ediyor abi? Abi bizi hanımefendi bir saniye, bir saniye.
Sen ihtiyacın varsa gel. Devlet
Bir ithamda bulundun.
Sen dediğin başka. Kim para veriyor? Veren kişi.
Bir saniye abi. Bir ithamda bulundun. İthamını ispata davet ediyorum seni. Bizi kim nasıl finanse ediyor? İspat.
çok çok basit, çok basit.
Buyur, basit anlat. Lütfen, lütfen.
Mesela cesur bir şekilde çıkıyorsunuz.
Evet, buyur. Hı. Hı.
Anlıyor musun? Hani toplumun değerleriyle, mayasıyla oynamaya çalışıyorsunuz.
Nedir toplumun değerleri mayası?
Bak şimdi. Çok basit.
Hı.
Bu toplumun ayakta tutan, hani Milleti, mezhebi, töresi, gelenekleri, her şeyini böyle ayakları altına alıp hani sanki hani bütün dünyada sıkıntı yok da sadece bizim ülkemizde bir sıkıntı varmış gibi.
Hı. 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 Hı.
Anlıyor musun? Hani işte ülke elden gidiyor, şöyle yaptılar, böyle yaptılar. Hani bu şekilde milleti provoka yapan bir kişileri kesinlikle,
Biz provokasyon mu yapıyoruz yani? Provokasyon yapıyoruz.
Şimdi
kesinlikle,
Hı.
kardeşim bir saniye o zaman.
kesin.
Ben cevap hakkımı ben verebilir miyim arkadaşıma?
Hayır bak şimdi ben arkadaşı anla
Bir saniye, bir saniye dur.
Şimdi ama kardeşim.
daha şey anlatacağım.
Bir saniye.
Bir saniye.
Şöyle. Bak
Benim sorum abi, benim sorumdan gitsin.
Ama
bunlar ama bir şey
Lütfen,
ben cevap vereyim.
söyleyeyim. Bak
bir saniye, bir saniye yok.
Sizin adınıza.
buna bak bu bak dün böyle değildi.
Bir saniye abi.
Dün nasıldı biliyor musun?
Hı, hı.
Dün sokaktaki
Hayır daha ithamın cevabını alamadım. Bizi kim?
Ben cevabını vereyim.
Hayır ben arkadaşa soruyorum.
şöyle mesela çocukları bugün
Lütfen. Bizi kim nasıl finanse ediyor?
Bir yandan haklı ama.
Bir saniye.
bir saniye, çocukları öldürenleri bugün McDonald's, Strasbourg, sizin savunduğunuz değerler bugün onları finanse ediyor.
Hı. Hı. Ben hangi değerleri savunmuşum abi?
Bugün o çocukları öldürenleri sokaklarda destekleyen, milyarlarca lirayı akıtan, bu sizin içinde ya işte Strasbourg'da niye böyle oldu, işte McDonald's'ta niye böyle oldu dediğim firmalar, bu toplum niye mesela böyle şiddete dönüşmeye başladı yavaş yavaş, bunları göre göre.
Ben hangi değerleri savunmuşum abi? Evet. Hı. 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 Şimdi ben o zaman finans kaynağımızı söyleyeyim mi sana? Finans kaynağımızı.
Söyle, halk mı?
Amerika.
Amerika.
Bizim finans kaynağımız Amerika.
O bütün Türkiye'nin finans kaynağı aslında.
Bir dakika be abi, bir dakika. Şimdi seçimlerde Türkiye'deki siyasi partiler YouTube'a reklam veriyorlar. Değil mi?
Kesinlikle.
Dolayısıyla reklam parasını kime veriyorlar?
Amerika'ya.
Amerika'ya veriyorlar.
Kesinlikle haklısın.
Senin savunduğun partiler, siyasi görüşler Amerika'ya parayı akıtıyorlar reklam vererek. Biz ne yapıyoruz biliyor musun? Bu yayınları yaparak o reklam gelirlerinin %60'ını geri alıyoruz. Türkiye'ye sokuyoruz.
Ben size kesinlikle.
İşte bizim finans kaynağımız.
Ama ben şöyle bir şey söyleyeyim.
Anladın mı? Evet, şimdi ispata davet ediyorum seni.
Bizim sistemimiz, anlıyor musun?
Evet.
Konu sistem.
Heh.
Burada CHP'de gelse, AK Parti'de gelse, diğerleri de gelse, bir saniye.
Abi sen şimdi lafı anlamadın. Sen adama para alıyor dedin, onu söylemen lazım.
Sistem, bak sistem aynı. Her gelen o sistemi
Bizi kim organize ediyor abi? Bizi kim organize ediyor?
Hangi kim?
Kim finanse ediyor?
kesinlikle mesela Türkiye'nin TÜSİAD'ı.
He? Anlamadım.
Türkiye'nin TÜSİAD'ı. Ya da işte yabancı şeyler.
Belgen ne abi? Belgen ne? İspatın ne? TÜSİAD bizi organize ediyorsa.
Belgem mi?
Evet, evet.
Belgem senin ağzın.
He.
Senin ağzın bu mayadan konuşmuyor. Senin ağzın başka bir mayadan konuşuyor.
Hangi mayadan konuşuyor? Senin mayan ne? Senin mayan ne?
Ben bu toprakların kanıyla büyüdüm.
Biz,
Bu toprakların kültürüyle büyüdüm.
siz arkadaşlar, siz hangi toprakların mayasıyla büyüdünüz
Eğer ki sen büyüseydin,
Şimdi
hayır sen
arkadaş?
bakın.
Hayır.
büyüseydin, burada başka bir farklılık
Evet.
Ya adam
şey yapmaya
Hayır.
abi
çalışırsın.
Bakın şimdi bir dakika.
Hı?
ABD'de röportajı
Hı?
Anlıyor musun?
anlatayım mı? Ona bakalım.
Beyefendi.
Sen mayası bozuk demek istiyorsun da kusura bakma yani.
Hayır. Yok.
Nasıl anlıyorsan. Ben öyle bir
Yok
Tamam.
şey
öyle değil.
Tamam,
demiyorum ama nasıl
Hayır.
ben senin mayanın bozuk olduğunu anlıyorum bu
anlıyorsan
Hayır bak.
söylediğinden.
Ya burada
Yani.
aynen
algı yanlışlığı var.
Evet.
Ben düzelteyim. Her ikinizin arasını bulacağım. Merak etmeyin.
bizim aramızı kimse bulamaz.
Şimdi hayır
Ya
Biz
beyefendi, ben o zaman
sürekli
farkındayız.
söylüyorum.
ithamlarından bir tanesini ispata davet ediyorum ben.
Bakın beyefendi biraz dedi ki medenice boykot yapılacaksa medenice yapılmalı.
Abi sen de suçlu buysun. Görüntü var sende. Ben dava.
Orada kahve içen insanların üzerine çirkince tavır sergilenmemeli, öyle değil mi?
Para veriyorlar. Anlıyor musun? Bunları zaten hazırlıyorlar.
Yapılacaksa Medenice boykot yapılmalı.
2 gün önce, 2 gün.
Bak başka bir şey.
2 gün önce.
Bakın beyefendi biraz evvel arkadaşımız da ifade etti. Mavi Marmara'dan bahsetti. Ben şunu diyeyim. Birol Aydın Saadet Partisi milletvekili olsa gerek. Birkaç gün evvel bunu dile getirdi. Yıllardan beri Konya Askeri Hava Üssü İsrail Hava Kuvvetleri'ne peşkeş çekilmiş.
Kesinlikle doğru. Kesinlikle.
İsrail'den uçaklar geliyor. Oradan alçak uçuş yaparak pilotlar yetiştiriliyor.
Pilot yetiştiriliyor.
Alçak uçuş yaparak egzozlardan korozyon, kanserojen içerikli evet gazlar püskürtülüyor. Böyle bir sıkıntı var.
Kesinlikle doğru, doğru, doğru.
Diğer de manevra kabiliyetlerini geliştirerek gidip ondan sonra Gazze'deki mazlum kardeşlerimizi bombalıyorlar.
Bombalıyorlar.
Bütün mesele bu. Onun